Hafize uyumayı çok severdi fakat yapması gereken birçok iş vardı ve büyük bir sorumluluk almıştı.
Gideyim de şu hayvanların yemini vereyim. Alın kuzularım alın. İyice yiyin. Önümüzdeki 20 gün yemek yok ona göre. Of, canıma yetti artık ha. Hala bir türlü varamadım gitti.
109 milyon 162 bin 687 gün önce. Tekirdağ Merkez. Hafize her zamanki gibi sosyalleşmek için SKK hastanesine gitmişti. Ancak doktor şaşkına döner çünkü Hafize'nin ölümsüz olduğunu fark etmiştir. Bu haber tüm dünyaya yayılır. Bu yüzden Dünya Bilim Kurulu toplanıp
Hafize, dünyada bu kadar uzun yolculuk yapabilecek senden başka kimse yok. Yeni dünyaların keşfi için gitmelisin.
Evladım, ocakta yemeğim var ama benim.
Hafize yolculuk için hazırlıklara başlar fakat yeni keşfedeceği gezegene dünyadaki ortamı sağlaması için çeşitli hayvanlar götürmesi gerekmektedir.
Sırtıma güneş kremi sürer misin tatlım?
Hipopotamlar burada mı?
Tabii buradayız.
Siz gergedan değil miydiniz ya? Hep karıştırıyorum ha. Neyse, tavuklarda giriş yaptım arkadaşlar. Izgara kanatsız geçmez de bu hayat. <laughs>
Lift off. 1, 0, lift off. 30 minutes after the hour.
Güle güle canım dünyam. Camlar da kirlenmiş. We are the champion, my friend. Ay, ne oluyor ya? Bazılarınız uzayda perde ne alaka diye merak edebilir. Güneş çıktığında tülleri çekmeyince perde sararıyor da ondan. <laughs>